Hatırladın mı?
Hicaz gibi ama.
Hicaz. Hicaz ya.
Bir şey çalalım. Recep de bir bestesi var da.
Tamam yaptın mı? <laughs> Yok.
Ne?
Çalın o zaman.
Tamam.
Bunu
Yaptın mı tamam mı?
Tamam bunu çalalım.
almıyor mu bu? Bunu almıyor. Bu kayıt yapmıyor.
Çekiyor musun?
Bilgisayar mı?
Ses kaydı. Ha o akort şeydi hocam.
Akort programı.
Ses kaydı yapmıyordu.
Şundan kaydediyoruz hocam.
Ha, tamam.
Bundan kopyalarım ben size.
Tamam abi.
Nasıldı?
Mi mi hemen ondan sonra.
Tamam aynı yer.
Tamam.
Tamam. Nasıl?
F. A M. Pardon hocam şimdi organik anlaşamayınca aramızda şey
Ne oldu?
Tamam onu takip et sen. <laughs>
A M yapıyoruz.
Ya konser vermiyoruz, tamam, anlaşın.
A M F
Bendir de olmayınca hocam şeyler.
Ha, bendiri getirsin Ahmet.
<laughs> Ritim olarak tutturamıyor.
O ikinci şey.
A sonra F, ondan sonra D, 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 M
Burguluyu getir, burguluyu. Duvarda asılı burgulu. Burgulu böyle.
A F G D
Hayır. Tamam hatırladım. <clears throat> Bendir eşlik değil mi hocam?
Gelecek.
Tamam peki. <laughs> O zaman biz şeyi hatırlayalım.
Ha. Dur acık ısınsın o. Gevşemiştir. Tut acık ısı sıcağı tut.
Fa sol Fa sol la. Ondan sonra Do re mi.
Ha gel.
Heh.
Beraber beste mi yapıyor bunlar?
Var hocam öyle şeyler.
Yapmışlar mı?
Burayı gördünüz mü? Eksik. Onun düşmüş o. Hangisi lan?
Yırtılmış yırtılmış orada.
Ne yırtıldı?
Deri.
Aa. Yırtık yoktu. Şurası mı? Sen yırtmışsın.
Şimdi F. F. Nasıl? Sol.
Evet şimdi başlıyoruz.
<laughs> Tamam hocam.
<laughs> Prova tamam hocam. <clears throat>
Ne çabuk bitti bro.
Beklediğimiz gibi olmadı hocam ama konserde değiliz diye rahat.
Alamadım ben.
<laughs> Yok biz
Estağfurullah hocam.
Yok estağfurullah biz.
estağfurullah biz şey biraz şey hocam yani ne makamında bu ya?
<laughs>
<laughs> Muayyen Kürdili bariz. <laughs>
Ne oluyor? Bir şeyler oldu ya. Ne güzel.
O Hicaz'ı çalalım hocam belki biz.
Şeyi de getirsene. Çıngırtıyı Murat da çıngırtı çalsın.
Kudurcu.
Yok yok, zil zil zil. Cıntıs dıntıs yaparsın.
Evet, evet.
Getir.
Evet.
O da orada, bunlar orada ya, tepede duruyor.
Onu Hicaz değil mi? O da Hicaz.
Dıntısı parlattınız ya geçen.
Şu senin flütle çaldığın bir şey vardı ya. Flüt Recai Bey şeyle ben kaydetmiştim hani. Hareketli bir şeydi.
O şey, Nevzuhur ya onlar hocam şimdi <laughs>
He?
Öyle mi?
Nevzuhur mu?
Nevzuhur eserler hocam. Yıldırım Gürses'in şey var ya hocam.
Ha.
Mazideki Aşk diye bir parçası var.
Ha.
Lay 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 lay. He?
Onu parlattıydık geçen gün. Şeye, Emantur'a götürürken.
Ha, Yeniçeri zili.
Sivri dönem mi? Ha?
Ha?
Ha, Yeniçeri zili.
<laughs>
Hocam ben ortalığı şey yapmayayım. <laughs>
Vur gitsin ya, boş ver.
<laughs> Recai abinin son kalan.
Onu yanlış da vursan zararı olmuyor onun.
Böyle avucum içine mi alacağım hocam?
Yok şöyle. Şöyle ha öyle. Öyle ha. Böyle böyle yapma, bando gibi değil. Böyle hafif hafif. O kadar da değil.
Sen tıs yapıyorsun başlıyorsun. <laughs>
Dur bak bak bir gör yapacaksın. Bak bir kere gör. Siz başlayın bak. Gör yapacaksın.
Hadi gel şey hadi.
Aman.
O değildi ya.
O bir sürü var da.
Deminkini çal. Deminkini çalın bakayım biraz önceki neydi?
Ha şeyi.
Hangisi?
Bunun çok ters yerleri var. Bundan olmuyor. Bendire uydu da bundan olmuyor. Bu çok ters ritimler var.
Hocam ikisi bence en güzeli.
Ha?
İkisi en güzeli bence, çalsınlar.
Bir dakika, bir dakika. Bence.
<laughs> Sadece ikisi.
Yok yok, başka bir şey deniyoruz. Peki siz çalın da sonra aradan buluruz başka.
Bildiğiniz bir şey çalın hocam. Bildiğiniz bir şey.
Ha?
Orada ne biliyorsun?
Senkoplu olmasın. Pek senkoplu olmasın. Senkoplara uymuyor bu.
Hmm.
Bendir uydu da.
Neyden? Si üzerine çalıyoruz.
Yok yok, normal mi re sol.
Ha.
Aşk Bezirganı çalalım.
Ha.
Ordu'nun.
Tamam. İşte bu kadar. Ben hafif hafif. Bazen kapıyorsun. Bazen devam ediyorsun. İşte öyle uyduracaksın. Ordunun dereleri. Tamam, orkestrayı kurduk. Biner kağıt yeter değil mi Ahmet? Daha fazla istemeyin, çıkmaz. Parayı alın. Tamam. Ama dikkat et. Bu düzen boş değil.
Hemen Hicaz'a geçiyoruz buradan.
Niye orada orada?
Tamam, aynı çalalım.
Sen de kudüm çal, getir kudümleri. Aa, kudüm çal.
Zilciyan onlar en meşhuru. Antika. Zilciyan.
Ermeni hocam, Ermeni. Ermeni.
Meşhur Zilciyan. Ah, ah nice bir oyun sulu yanmaz mısın? Ah nice bir oyun sulu yanmaz mısın? Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Dellallar çalışır inanmaz mısın? Dellallar çalışır inanmaz mısın? Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Aman Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında.
Bülbül olup dost bağında öte gör. Bülbül olup dost bağında öte gör. Ey amellerle yükün tuta gör. Ey amellerle yükün tuta gör. Efendimin kervanına yete gör. Efendimin kervanına yete gör. Göçtü kervan kaldı dağlar başında. Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Yunus sen bu dünyaya niçin geldin? Yunus sen bu dünyaya niçin geldin? Gece gündüz hakkı zikretsin dilim. Gece gündüz hakkı zikretsin dilim. Evliyaya uğramaz ise yolun. Evliyaya uğramaz ise yolun. Göçtü kervan başında Allah Allah. Göçtü kervan dağlar başında. Aşk bezirganı, sermaye canı. Aşk bezirganı, sermaye canı. Bahanı gördüm, cana kıyanı. Bahanı gördüm, cana kıyanı. Allah bahanı, can terkin oran. Vallahi bahanı, can terkin oran. Kılıç mı keser, himmet gideni? Kılıç mı keser, himmet gideni?
Mansur'u gör ki enel hak dedi. Mansur'u gör ki enel hak dedi. Berdar ettiler işittin adı. Berdar ettiler işittin adı. Ey Yunus gördüm demezsen, zinhar ey Yunus gördüm demezsen, o da yakarlar gördüm diyeni, o da yakarlar gördüm diyeni.
Aşk Bezirganı çalabiliyor muyuz aslında ya? Niye biz çalmadık bunu hiç evde?
Gitar çalıyor muymuş aşk bezirganı?
Çalıyor hocam. <laughs> Yani o...
Aşk bezirganı, sermaye canı. Aşk bezirganı, sermaye canı. Mahsus ağır çaldım ki bakalım enterval bir şey çiçek yapabileceğim mi diye. Burun ilacı nerede? Gene tıkandı.
Şu şeyini yaparsın.
Ağzımda konuşuyorum. <laughs> Bunlar beni küfre alıştırdı bu sapancalar. Çok kötü küfür ederim.
Çok tatlı oluyor hocam siz küfür edince.
Ne küfür mü? <laughs> Ya bu burun niye tıkanıyor?
Hocam ben de bir bakabilir miyim?
Aşk bezirganı. Tiz çıkmıyor. Tiz yok bende. Benim sesim pestir. Siz tiz çaldı şeyden. Biraz aşağı indirin şunu.
Şöyle keşke evet şeyimiz olsaydı.
Hocam böyle çalsak
Yok mu? Ay sus! Öyle çalanı keserim, dağıtırım.
böyle mi çalıyor?
Ben bir de böyle taşak bendiri yapıyorlar.
Ben hele buraya kadar hele hele Yavuz.
Allah korusun.
Zinhar.
Kim yapıp çıkardı onu ya?
O bizde vardı hocam, o bendir değil o.
Bilmiyoruz hocam yani biz de gördüğümüz hiç ders almadığımız
Onu çalmıyor.
Bendirden öyle hiç ses alınmaz ya.
için.
Bendir kucak davulu değil ki.
Şöyle tutulur değil mi? Usulü bu.
Darbuka da değil. Böyle darbuka gibi, darbuka, bu kucak davulu da değil. Bu böyle duracak. Şuraya elbiseye değse ses değişiyor.
Ya hocam çok çeşitli tutuyorlar o yüzden ben <laughs> bilmiyorum siz el
İşte tutmasını bilmiyorlar. Ay hala söylüyor.
O ritim vardı hocam, arkadaş ritim şey yapıyor da.
Tamam doğru. Evet. Hakikaten çok güzel ya.
Hoca solo yapsın ya bari.
Şunları kimse yapamaz. Bunlar var ya, şu parmaklarla kaç senede oldu. Bir de kapamalar var.
Evet.
Öyle bendir olur mu ya? Bendir, böyle ses nasıl olur ya? Nasıl alıyorlar? Darbuka değil ki bu. Aşk bezirganı, sermaye Canı. İşte onları ben onu kesinlikle radyoda yasak ettiler. Yıllarca yasak ederler. O yüzden müzikte gider gürültüye. Yani bir yalnız ustalık tabii sen yapıyorsun da herkes yapamıyor o şeyleri.
Estağfurullah.
Onlar her zaman yapılmaz o çiçekler.
<laughs> Yasak hocam. Ben de Gevendi gibi.
Yasak. Ara sıra. Ara sıra yapacaksın. Gelirse yaparsın. Yani zorlamadan kendiliğinden gelince yönünü kesmeyeceksin.
Tamam. Tamam ben
Hicaz'dan çıkamadı ki akordu da ondan da değiştiremedim.
Biz Hicaz'dan geçince hocam mecburen orada kaldık.
Yok yok, makam değil, akor farkı da var. Daha pes bir akort yok mu?
Şeyi yani şöyle çalsak belki
şey olur. Bu şey si üzeri şöyle.
şu mu? Şu. Ha, Si.
Bir şey.
Ha. Aha. O güzel, orası güzel. Da illallah, illallah, erenlerin sohbeti ele giresi değil. Erenlerin sohbeti ele giresi değil. İkrar ile gelenler mahrum kalası değil. Ah la ilahe illallah, la ilahe illallah, illallah. Bu kadar. Zaten ilahilerin çoğu iki melodiden ibaret. Yani ikinci, üçüncü çaldıktan sonra alışıyorsun yani. Önceden duymuş olmak gerekmiyor. Üstelik hiç de lüzum yok çünkü o biliyorsun müzik tekrarda faydası var. O tekrarı o an yaşıyorsun zaten. Hemen alışıyorsun melodiye.
Bu hali şeylerin, Sümbülilerin meşhur şey Ümmi Sinan dergahının başlıca okuduğu şeydi. Çok güzel bir ilahi ama iki defa daha söyleyeyim, bak kapacaksınız şimdi. Nerede kaldık? Rin sohbeti tane giresi değil. Erenlerin sohbeti ele giresi değil. İkrar ile gelenler mahrum kalası değil. Ah la ilahe illallah, la ilahe illallah, illallah. İkrar gerek bir ere, göz açıp didar göre. Sarraf gerek gere, nadan bilesi değil. Ah la ilahe illallah, la ilahe illallah, illallah. Bir pınarın başına bir desti koysalar, bir pınarın başına bir desti koysalar, 40 yıl anda dursa kendi dolası değil. Ah la ilahe illallah, la ilahe illallah, illallah. Ümmi Sinan Yol ayan olupdur belli beyan. Ümmi Sinan yol ayan olupdur belli beyan. Dervişlik yolu hemen tacı hırkası değil. Ah la ilahe illallah, la ilahe illallah. Sonuncuda bağlamak lazım çünkü devamlı melodi hep önce sonrakine bağlanır.
Makamı
Ha.
makam neydi hocam bu?
Hüseyin'i
Hüseyin evet.
bu akort fena değil. Neye geliyor bu?
Bu
Dört ses dediğimiz. Kız neyi mi oluyor?
kız neyi bu hocam?
Kız neyi? Kız neyi iyi geliyor bana. Aa, hep Hüseyin'i. Bak Uta güzel gidiyor işte.
C'den çalacağız ama değil mi?
Sen bunu biliyor muydun? Bunu biliyor muydun bunu?
Bilmiyorum.
Bu Eyüp Sultan'da Ümmi Sinan dergahı var.
Hı.
Ümmi Sinan Eroğlu Nuri'nin